Evet, ördeklerimiz kirlenmiş. Onları gölümüze sokup temizleyeceğiz. Ama yakalamamız lazım. Sen yakalayıp atabilir misin Zeynep?
Yani şu ikisini belki atarım da Dakin zor.
Hadi sana doğru gönderdim. Dur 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 dur, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Hadi at.
Numara one.
One. Kaldıramadın mı?
Çakır.
O zaman şu küçükleri at. Al. Heh.
Oha.
Çok çırpınıyor değil mi? Ben yakaladım bir tane. Hoppa. Şunu da kaçırttırma. Ben atarım. Hadi sen çok bağırsın sen. Sen çok bağırsın sen. Hoppa. Hadi temizleme.
Ay.
Bizi ıslatmadan. Suyu özlemişler bak.
Uzun zamandır banyo yapmıyorlar.
Siz siz banyo yapmamış mıydınız?
Şimdi bitti umutları.
<laughs>
Bitmemiş. At bir kulaç.
Bak özlemişler suya girmeyi.
Hem de ayakları değdikleri için daha fazla şov yapıyorlar.
<laughs> Değmiyor, değmiyor ayakları.
Ama koyabilirler ya. Zaten bazı zaten boğulma riski orada çok az. Özellikle de insanlar için. Ha! Yasak zamanda girdiniz.
Kim?
Şunla.
Kümese mi girdiler? Bahçeye mi?
Ne?
Islatma bizi Dakin.
Dakinciğim. Seni, seni takdir ediyorum. Bizi ıslattığın için de sana eksi veriyorum.
<laughs> Eksi puan.
O yüzden kaldın. Neyse desenli oldu kıyafet. Daha fazla.
Islak desenli kıyafetimiz oldu.
Çok özlemiş. Bunların umudu bitti. Uçtular. Ay çok tatlı bakıyor ya. Bizim kız sandığımız erkek çıktı ya. Bu da çok tatlı bakıyor. Erkek sanıyorduk, bu da kız çıktı. Çünkü erken zamanda bakmıştık.
Evet.
Sakin, ıslatma bizi.
Islanmadık ki.
Orada su geliyordu gözüne.
Benim az önce girdi. Abi! Çağrılıyorsun abi. Birisi tuvalet yapıyor.
Hadi öbür taraftan kovala, bana doğru yaklaşsınlar. Çekeyim.
Tamam, çubuk bulayım.
Seni görünce kaçar onlar. Sen biraz daha git. Sonra kovala. Hı, geliyorlar. <laughs> Tamam, iyi iyi. Tamam, burada dursunlar.
Ay çok tatlısın.
Dur dur, yapma öyle. Dalacaktı, vazgeçti bak.
Gelmiyorlar ama. Tatlı sayın ördekçiyim. Gel bakayım. Güzel mi tadı suyun? Oo. Az kalsın renkli ördek olabiliyormuş aslında. Ama olamamış. Ama ben bu haliyle geçmişler. Gel. Gel seveyim seni. Ay çok iyiyim. Kıyamam.
Bu tarafa mı kovalasan?
Tamam.
Hadi bir daha oraya doğru git.
Hadi gel.
Tamam.
Böyle de gidiyorlar.
İyi iyi. Daha çok yaklaşınca çekemiyorum, yeter. Sırtına doğru su atıyor. Ha, kafasıyla sırtının ortasına atıyor suyu.
Sırtları. Zaten bir de çok ıslanmamış gibi gözüküyor ya. Hemencecik kuruyabiliyor rahatlıkla.
Evet, artık büyüyünce onların tüyleri su geçirmez oluyor.
Evet ama yine de ıslak gibi oluyorlar dokununca.
O hemen kurur.
Aha, içme taktiği buldu. Aha, birisi bakacak. Yüzmeyi öğreniyorlar. Zaten biliyorlar da daha çok yüzler. Bak şimdi tamam.